Kayseri Kültür ve Turizm Derneği ile İncesu, Avanos, Nevşehir ve Gülşehir yaptığımız gezinin son durağında Kırşehir ilimizdeyiz. Kırşehir'de ecdadımız Selçukluların izlerini sürmeye devam edeceğiz. Kesik Köprü Kervansarayı'nı, Cacabey Medresesi'ni ve Ahi Evran Camii ve Türbesi'ni sizlere tanıtacağız.
Evet, değerli dinleyiciler, seyircilerimiz, bu köprü Selçuklular döneminde yapılmış Konya Kırşehir İpek Yolu Köprüsü'dür. Bu köprü 5 yıl öncesine kadar tamir ediliyordu. Yol olarak kullanılıyordu. Aksaray Kırşehir yolu burasıydı. Aşağıya yeni köprü yapıldıktan sonra bu köprü kullanılmaz oldu. Yukarıdan da kum alanlar köprünün dibine oyunca köprü sonradan yıkıldı. Şimdi gördüğünüz gibi tamir ediliyor. Yeniden yapılıyor bu köprü. Bu köprüye kesik köprü denir ama aşağıda bir kesik köprü daha var. Yunus Emre'nin alıç götürdüğü Hacı Bektaş Veli Hazretlerine ve tekkesine alıç götürdüğü köprü burasıdır. Yunus Emre de buraya yakın biliyorsunuz. Orada alıç ormanlıydı eskiden. Bu köprü tarihi ve çok kıymetli bir köprü. 13 gözü var. 13 tane kemeri var. Şimdi kitabesine bir bakalım. Bu konuda da bilgi vereyim.
Ateş var.
Çok ilginç değerli seyirciler. İlk defa ben bu kitabeyi görüyorum ve bu kitabede 10 yıldızlı bir arma var. Bu Hacı Bektaş Veli Hazretlerinin armasıdır. Normalde onun dergahının arması. O da ilginç.
Nerede, orada mı komutan?
Burada yazılan Türkçe şeyler var ama tabii biz Türkçe de olsa kitabeleri okuyamadığımız için bir şiir burada aslında bu. Dörtlük bir şiir. 21 tarihi. 1500 yıl.
Çayır'da bir sıra bahsetmişti. Burası bu köprü mü?
Bu da Kesik Köprü Kervansarayı. Kırşehir'e varan son kervansaray. Bildiğiniz gibi buradan Kırşehir'e 25 kilometre artık kervansaray için bayır yukarı olduğu için, yokuş olduğu için kervansaray buraya yapılmıştır. Bu kervansaray da büyük bir kervansaray. Fakat sonra büyük bir tamir görmüş. Son zamanlarda restore edilmiş. Tamir edilmiş ancak kitabesi maalesef yok. Muhtemel ki tamir için götürüldü, getirilip takılmadı. İkincisi de süslemelerin hepsi kayıp. Bazı taşlar duruyor ama taşlar da oldukça yıpranmış süslemeleri. İnşallah yeniden bu çeşitli bilgi sahibi olan ustalar tarafından yeniden tamirat ve süslemesi yapılır. Teşekkürler.
Ben tepede arıyorum biraz şeyi, biliyor musun? Yok.
Bak dikkat etsin. Duman gibi. Yani bak burada bir parçacığın orada duman gidiyor bir tarafta, yani üzerine
Hem şeyi yapı olarak tepe kubbesi olarak.
Değerli seyirciler, bu eser Selçuklu sultanlarından Kılıç Arslan'ın oğlu Cibril İbni Caca tarafından yaptırılmış bir heyet medresesi. Heyet demek gökbilim medresesi demek. O zaman pek çok astronomi uzmanı yetiştirmiş. Dünyaca ünlü bir yerdir bu döneminin. Burada bakılırsa çok ilginç oluşumlar var. Her iki köşesinde Hatta dört köşesinde füzeyi andıran, yani füze resimleri ve heykelleri var. Füzenin kalkarken çıkan dumanları ifade eden uçları sivri yapılardır. Bu Selçuklu eserlerinin en muhteşemlerinden giriş kapı portali mermerdir. Yandaki türbe Caca Bey'in oğlu Nurettin tarafından yaptırılmış ve Caca Bey'in kendi türbesidir. Şeyin içerisinde suyla bezenmiş, suya bakılarak ve üstü de tepesi delik olarak yıldızları inceleyen bir medresedir. 1272 yılında yaptırılmıştır. Şeylerin giriş odaları mevcut. Bu odalarda hocalar şeylerine ayrı ayrı ders verirler. Yetişecek alimleri daha da büyütürler. Hepsi bir hocanın odası. Bütün bölümlerde molla ve hoca odaları mevcut.
Burası ilk astronomi merkezi olarak değil mi?
Merkez olarak Türkiye'nin ve dünyanın ilk astronomi bilim merkezi bu.
Ünlenmiştir Caca Bey. Dünyanın.
Buradaki Cacabey Camii adıyla anılan cami aslında cami değil, sonradan camiye dönüştürülmüş olan bir medresedir. Ve bu medresede gök bilimleri araştırması yapılmıştır. Ve birçok gök bilimiyle ilgili bilginler burada yetişmişlerdir. Daha sonraları bu müsbet ilimler demeyelim de matematik bilimler ve tabiat bilimlerine karşı devletçe ve medreselerce yönlendirilen soğukluk dolayısıyla burası daha sonra merkez olmaktan çıkartılmış ve cami haline getirilmiştir. Ortasında bir havuz vardır ve yanlarındaki sütunlar da önemlidir. Bir nevi o dönemde füzelerin resimleri veyahut maketleri adeta yapılmış durumdadır.
Değerli seyirciler, çok meşhur Ahi Evran Türbesi'nde ve camisindeyiz. Ahi Evran 1236 yılında doğup 1329 yılında vefat etmiş, 93 yıl yaşamış bir mutasavvıftır. Mutasavvıfların uzun yaşamasının tek sebebi Peygamber Efendimizin bir hadisi vardır. Kalplerin şifası zikirdir. Fazla zikredenlerin kalpleri daima huzur bulur, şifa bulur ve ömrü uzun olur. Bunu böyle söyledikten sonra Ahi Evran'ın özelliği nedir? Kendisi Horasan doğumludur, buraya gelmiştir ve Anadolu'yu irşad etmek üzere Anadolu erenlerindendir. Silsile olarak Hoca Ahmet Yesevi öğrencilerindendir. Kendisi Türkiye'de esnaflık loncalarını kurmuş ve esnafların piri, esnafların tarikatının şeyhidir. Kendisi esnafları bunu kurmakla bugün kutladığımız esnaf bayramının da özü Ahi Evran'dır. Kendisi esnaflara öğretisi şudur: bir, dürüstlük, İslam'ın verdiği güzel ahlak ve sanatı en güzel yapma şivesidir. Bunu yapmazsa ne olur? Bunu tekrar Ahi Teşkilatı'nın kendi ceza sistemi vardır. Ahlaksız esnaf kulağından kapıya 3 gün çivilenir veya papucu dama atılır, bir daha o esnaflığı yapamaz. Yani o dönemlerde ki son 200 yıla kadar Ahi Teşkilatı esnaflar üzerinde koyu bir mesleki otorite kurmuş ve güzel ahlaklı, hem fiyatta hem kalitede fiyatı daima öne çıkarmış bir tarikattır. Bunun Ahi tarikatının ikinci bir özelliği de şehir tarikattır, şehirli tarikattır. Çünkü esnaf tarikattır. Esnafların ikinci Ahi Teşkilatı'nın ikinci bir özelliği de bir askeri teşkilat gibi davranmasıdır. Biliyorsunuz Malazgirt Savaşı'ndan aşağı yukarı 1826 yılına kadar hiçbir zaman bir azınlık isyanı olmadı. Bu azınlık isyanının sebebi Ahi Teşkilatı'dır şehirlerde. Çünkü ahiler eğer isyan ederse azınlıklar, Derhal ahiler kepenkleri kapatır, dükkanları kapatır, silahlarını giyilir, kılıçlarını kuşanır ve sokaklarda olta atarlardı. Yani devleti kendi kendine devletin güvenliğini temin eden bir teşkilattı. Bundan dolayı azınlıklara asla izin verilmemiştir. Ne zaman ki 2. Mahmud'un Ahi teşkilatını kaldıran fermanı yürürlüğe girdi. Ondan sonra da lonca teşkilatları dağıldı. Ondan sonra da Ahi teşkilatı bir daha kurulamadı. Türkiye'de gerek ticari gerek kalite ve ahlaki büyük bunalımlar ve bozukluklar oldu. Bugün halen kendimizi esnaflar olarak toparlayamadık ve güvensizlik içindeyiz. Yabancılara malda kalitede güvenmemizin sebebi Ahi teşkilatının olmamasıdır. Bugün gönül arzu eder ki bu teşkilat yeniden kurulsun ve Türkiye'de esnafın kalite ve fiyat yönünden ahlaki otoritesi ve onu denetleyen bir kurumu olsun kendi kendine. Ve gönül arzu eder ki gene Türkiye'de bir sürü isyanlar, bölücülükler, her türlü şeyler olmaktadır. Bunu önlemek için de Ahi Teşkilatı bir sanki jandarma gücü gibi devletin ve milletin güvenliğini temin etsin. İşte Ahi Evren bütün bunları kuran çok yüce bir kişidir. Kendisi mekanı cennet olsun, Kırşehir'den Türk ve İslam dünyasına ışık saçmış çok büyük bir velidir. Allah rahmet eylesin.
Yüzyılda Moğol baskınları başlamış ve Moğolların püskürtmesiyle Anadolu'ya doğru Türk boyları, Türk oymakları Anadolu'ya doğru gelmiştir. Bu arada Orta Asya'da bulunan bir kısım bilginler ve erenler de,
Arabamız yürüsün diye bekliyorum.
Alperenler de
Araba niye bekliyor? Efendim?
Anadolu'ya göç etmişlerdir. Kayseri ve Kırşehir bu civar 13. yüzyılda yerleşik hayata geçmiş olan Türklerin bulundukları yerdir. Ahi Evren birçok kişi bilginlerin olduğu gibi Horasan'dan Anadolu'ya gelmiş olan bir bilgindir. Tasavvuf ehlidir, mutasavvıftır. Bunun yanında Şeyde bir kısım yerler gezdikten dolaştıktan sonra Kayseri'ye yerleşmiş ve Kayseri'de 20 yılı geçmiştir. Bu 20 yıl içerisinde Fatma Bacı ismiyle bir hanımefendiyle evlenmişler ve Fatma Bacı Ahi Evren ile birlikte Ahi Evren'in koyduğu sistemlere uygun biçimde Anadolu'da Bacıyan-ı Rum teşkilatını kurmuş, örgütünü kurmuştur. Bunun amacı hanımların eğitimi, meslek eğitimi ve sosyal bilgiler bakımından eğitimini hazırlamaktı. Birçok yerlerde atölyeler kurulmuş, hanımlar dokumacılık daha ziyade halı dokuması, kilim dokuması ve diğer dokumalarla ilgili şeyler öğrenmişler. Bunun yanında dini eğitimleri verilmiş. Hatta askeri eğitim bunlara verilmiştir. Ata binmeyi, ok kullanmayı öğrenmişlerdir. Ve bu teşkilat Anadolu'nun her yerine yayılmıştır. Bu arada Ahi Evren kendisi de bizzat Ahi Evren de kurduğu Ahilik teşkilatını hem Anadolu'ya yaymış, en çok da faaliyette bulunduğu yer Kayseri olmuştur. 20 yıl içerisinde bir sanayi merkezi kurmuş. Bu arada gençleri eğitmiş, onlara silah kullanmayı, güreşmeyi, spor yapmayı ve zikir yapmayı, bu arada da sosyal ilişkiler bakımından düzenli yaşamayı öğretmeye çalışmıştır. Bu Ahi Evren'in ahileri, hanımlar ve erkekler olarak ahilerini biz Moğolların Kayseri'yi muhasarasında görüyoruz. Aktif halde görüyoruz. Ve Moğollar Sivas'tan sonra Kayseri'yi kuşatıyorlar ve bu kuşatma sırasında da bir direnmeyle, hiç ummadıkları bir direnmeyle karşılaşıyorlar. Burada hem kale içinde bulunan şeyler, hem hanımlar hem erkekler canla başla Moğollarla savaşıyorlar. Hatta Moğol kralı, kumandanı ümidini kesiyor. Ayrılacağı bir sırada içeriden bir ajan, Ermeni ajanı şey yapıyor, bazı yollar gösteriyor.
Tabii abi tabii. Bulacaksan tabii.
Bu suretle Moğollar burayı işgal ediyorlar.
Fatma Bacı Moğollara esir de düşüyor. Ve daha sonra işte şeyin hanımı olması ve babasının da bir şey olması düşünülerek ona herhangi bir kötülük yapmıyorlar ve daha sonra onu Kayseri'ye gönderiyorlar. Ahilik bir Türk kurumudur. Başka ülkelerde mevcut olmayan bir sistemdir bu. Demin de söylediğimiz gibi hem askeri eğitim, vatanseverlik ve çalışmaya teşvik, birlikte kadın erkek birlikte ibadetlerini yapabilme, birbirlerine kardeşçe bakabilme ilkelerini, esaslarını telkin eden ve üretime yönelik çalışmaları teşvik eden bir kurum olarak bilinmektedir. Bunun yanında şeylerin, esnafın çok şeyde kötü malzeme kullanması, yani kontrol altında esnaf birçok şeyleri yapmaktadır. Çünkü buraya gelen Türkler buranın yerleşik halkı olan Bizanslılarla mesleki bakımdan savaşmak mecburiyetindeydiler. Düzenli bir şekilde mal üretmek ve daha iyi mal üretmek mecburiyetindeydiler. Bunu rekabeti yapabilmek mecburiyetindeydiler. Bunu yapabilmek için bu ahilik teşkilatı gayet güzel bir düzen kurmuş oldu.
Eskinin TS'si mi hocam?
Evet, eskinin TS'si durumunda. Ve bu tabii ahilikte belirli şeyleri iyi usta yetiştirmenin usulleri de Ahiler Haftası'nda genelde anlatılır. Ben burada uzun uzun anlatmak istemiyorum. Efendim, çıraklıkta imtihan vardır. Kalfalıkta imtihan vardır. Şart kuşatma olayı vardır. Yani bir kimsenin ben berber dükkanı açacağım demesiyle açamadığını görüyoruz. Ben tüccar olmak istediğim zaman, o istiyorum dediği zaman bir dükkan açamadığını görüyoruz. Hepsi belirli bir kontrolden sonra belirli standartlara eriştiği bilindiği takdirde şeylerini, dükkanlarını açabiliyorlar.
İzinli olarak önlük kuşanma.
Çet şey yapma diye bir şey var. Efendim bu şekilde şey yapılıyor. Buradaki daha sonra Ahi Evren Konya'ya gidecektir ve Kırşehir'de vefat edecektir. Kırşehirliler bunu gerçekten güzel bir şekilde, turistik bir şekilde değerlendirmektedir. Kayseri'de de son zamanlarda onun zikir yaptığı bir yeri vardır. Orayı müze haline getirdiklerini görürüz. İyi bir harekettir. İnşallah bu değerler daha sonraları gençlerimize daha iyi anlatılır.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Devam edelim.
Ağzınıza sağlık.
Her yıl.